Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hello Kitty'nin pet şeyini alıyoruz. Hemen şuradan alalım. Bunu çok seviyorum. Böyle. Hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ödeme başarılı. Hemen bakalım. Gelsin. Evet. Çok güzel. Çok güzeller. Evini çok merak ediyorum. Arkadaşlar çok güzel. Hemen yapalım. 16 seviye oldum. Ve şuradan bunu alalım. Hemen kıyafetlerden bakalım. Hello Kitty. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Hemen evine bakalım. Diyorum. Ben içine bakmak istiyorum. Ah, olmadı. Çok güzel. İçi böyle. Göründüğünden daha güzelmiş. Aa, burada yemek yeri var. Burada çikolata yapmak için falan. Şunu giyineceğim. Çok güzel. Üst kata bakacağım hemen. Burası yatak odası galiba. Hemen bir tane çikolata yapacağım. Şu olsun. Ve çikolata. Tarif pişirmem için.
Nasıl yapılıyormuş? Aa, çok güzel oldu. İçtim hemen. Çok güzel. Şu oyunu merak ettim. Hemen çikolata yapacağım. Buradan şunu şöyle. Neymiş? Ay, yanlış yapmışım. Ben şimdi bunu alacağım. Sonra ne alacağım? Un. Şundan. Sonra da bir tane çikolata. Çikolata hangisi bilmiyorum. Hangisi şu? Şu çikolatayı bilmiyorum. He, eşittir bu. Nasıl yapılıyor? Ha, süt. Ha, kremaymış. Bu iptal et. Bundan üstüne şundan. Ve bitti. Oldu. Koydum. İkinci tereyağı mı? Şun, aa, yok. Neyse. Buna ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.